Göreve geldiğimizden beri e, en büyük tehlike arz eden e, ve e, öncelik tanıdığımız bölgelerden biri Esentepe Esenyurt Mahallesi'ydi. E, önceden bu yollarda kayma meydana geliyordu. İsnat duvarı olmadığı için kazalara neden olabiliyordu. Çocuklar düşebiliyordu. Bu yaptığım, yapmış olduğumuz duvarlardan sonra tehlike tamamıyla giderilmiş olacak. E, altı farklı e, duvar yaptık. E, şu an altıncı duvardayız. E, çalışmamız bir hafta bi- bitecek. E, Toplam üç yüz elli metrelik bir isnat duvar çalışmamız oldu. Bu duvarda da gördüğünüz gibi sekiz metre yükseklikte, altmış metrede uzunluğunda duvar çalışmamız oldu. Ee, yaklaşık kırk gündür bu çalışma devam ediyor. Ee, ve bu çalışma bittikten sonra yollarımız genişleyecek, tehlike de ortadan kalkmış olacak. Bu mahallemizde e, şikayetler çok fazla geliyordu bu duvarların olmamasından dolayı. Can e, ve e, mal kaybı yaşanıyordu. E, bu duvarlar bittikten sonra bu tehlike de ortadan bitecek, e, kalkacak. E, Esentepe mahallemiz e, engebeli bir mahalle. E, vatandaşların çok şikayeti de geliyordu. E, bu güne kadar yaklaşık bir e, hiçbir hizmet yapılmamıştı adeta. Esentepe bir mahrumiyet bölgesi ilan edilmişti. E, bu mahallelerimizde çalışmalarımıza ağırlık vereceğiz ve isnat duvarları çalışmalarımız devam edecek. Daha önce yol çalışması da yapılıyordu, asfalt çalışması yapılıyordu ama isnat duvarı olmadığı için yollar çöküyordu. Bu duvarlar yapıldıktan sonra yollarımız da hem genişleyecek hem de daha güvenli, konforlu hale gelmiş olacak. Ee, Yüksekova'mızın dört bir yanında çalışmalarımız hızla devam ediyor. E, dört mahallemizde asfalt çalışmamız sona erdi. Güngör, Cumhuriyet, Mezarlık ve Eski, Eski Kışla mahallelerimizde asfalt çalışmamızı tamamladık. Şu anda yeni mahallede asfalt e, B S K asfalt çalışmamıza devam ediyoruz. bin dört yüz kırk bir nolu sokaktayız. yedi yüz yetmiş metre uzunluğunda iki sokakta çalışmamız bitmek üzere. Ee, yaklaşık bir on gün içinde asfalt çalışmamız bitecek. Sonrasında da kaldırım çalışmalarımıza başlayacağız. Ee, bu caddelerimize e, Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar asfalt gelmemişti. Tozdan geçilmiyordu. Bu çalışmamızla beraber artık vatandaşlarımız rahat bir şekilde gelip geçebilecek, bir nefes alabilecek. Ee, dün itibariyle parke taşı ihalemiz de gerçekleşti. Ee, on gün içinde parke taşı çalışmalarına da başlayacağız. Yaklaşık bir altı kilometre e, uzunluğunda parke e, taş döşeme işlemini de gerçekleştireceğiz.